Günümüzde Müslüman toplumlar genelde cehalet ve yoksulluk içinde İslam öğretisi yüzlerce yılda neden toplumları olumlu yönde dönüştüremedi? Yani izleyicimiz diyor, günümüzde Müslüman toplumlar genelde cehalet ve yoksulluk içinde. Yani İslam ülkelerine baktığımız zaman yoksulluk görüyoruz, cehalet görüyoruz diyor. Ama İslam öğretisi yani bu kadar uzun sene olmasına, yani 1400-1500 sene geçmesine rağmen toplumlar neden olumlu yönde gelişmedi? Yani benim anladığım bu sorudan bu. Neden geri kaldılar?
Ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan ilim alarak, Allah'tan vahiy vasıtasıyla bunu öğrenerek bize bazı durumları bildirmiştir. Yani gelecekte neler meydana gelecek diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki 300 yıl sonra böyle bir karanlık dönem, feyce aviş diye hadislerde geçiyor. Yani böyle orta çağ gibi gelecek ve bu gitgide daha da çöküşe doğru gidecektir. Ve Müslümanlar bölünecektir, aralarında ihtilaflar olacaktır. Ve tabii ki hal böyle olunca, bir birlik olmayınca böyle ilerlemek zordur. Tabii ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mücedditlerin de geleceğini bildirmiştir. Yani demiştir ki İnne li hazil umma ala kulli rasimiyeti sanatin men yüceddidu laha dina. Yani her 100 senenin başında, her yüzünde bir müceddit gelecek. Yani mücedditler gelecek. Onlar da işte İslam hizmetini ve o çağdaki de o dönemdeki yanlış inançları yok etmeye çalışacaklar. Ama işte tabii ki bu mücadele bölgesel olarak olacaktır. Çünkü henüz bu İslamiyet'in tam manasıyla yayılması zamanı gelmemiş olur. Bu zaman, yani İslamiyet'in bütün dünyaya yayılışı zaman, bu ancak Vaad-i Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle mukadderdir ve böyle olacaktır. Onun için efendim tabii ki Müslümanlar da çaba sarf etmişler, mücedditler de onlara doğru yolu göstermeye çalışmışlar ama bu mukadder değildir. Bir de şunu da anlamamız lazım. Böyle bir durum olunca insanlar sadece kendi çabasıyla bunu beceremez. Yani geliştiremez. Özellikle İslam dini söz konusu olunca, çünkü biz hak din üzerindeyiz. Allah-u Teala'nın indiği son dindir İslam. Onun için insanlar, bu da aslında bir şekilde bir alamettir. Allah-u Teala şöyle bize anlatmış oldu ki eğer Müslümanlar gelişmek istiyorlarsa, eğer Müslümanlar maddi, dünyevi ilerleme onlar için bir tek şarttır. O da kendi dininize bağlı kalacaksınız. Bakın bu durum diğer herhangi bir din için geçerli değildir. Allah-u Teala onları kendi haline bırakıyor. Çünkü onlar tabii ki gerçek dinden uzaktır. Onun için Allah-u Teala sanmıyor ne yaptıklarını. Tabii ki kötülükte de ilerliyorlar, maddiyete, dünyada da ilerliyorlar. Ama Allah-u Teala işte bunlara mühlet veriyor. Ama Müslümanlar için Allah-u Teala bu bir tembihdir. Yani eğer bir Müslüman olarak siz gelişmek istiyorsanız, gelişme kaydetmek istiyorsanız mutlaka siz dininize bağlı kalacaksınız. Ve bunun için ahir zamanda Allah-u Teala Vaadel Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderdi. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in de müjdelerine göre Vaadel Mesih Aleyhisselatü Vesselam ile Müslümanlar arasında bu birlik yine sağlanacaktır. Ve ancak bu birlik ile Müslümanlar hem manevi itibariyle ilerleyebilecekler hem de maddi bakımından. Dolayısıyla görüyoruz ki Ahmediye Müslim cemaatinin üyeleri nerede olurlarsa olsunlar genel olarak akranlarından nispeten daha iyidirler. Yani hatta Almanya'da da mesela ya da başka Batı ülkelerinde de yani diğer azgın bakacak olursa Müslüman cemaatlerine işleştirdiğimiz zaman Ahmedi Müslümanlar dünyevi bakımından daha ileridedirler. Niye? Çünkü dinlerine bağlıdır, İslam'a bağlıdır ve İslamiyet'in sunduğu öğretilerinden ilham alarak onlardan güçlenerek devam ediyorlar ve ilim ve ilerlemeye çok değer veriyorlar ve çok özen gösteriyorlar. Çünkü bu İslamiyet'in önemli talimatıdır ki siz hem dünyevi hem dini ilimden ilerleyeceksiniz. İlim her hikmete bulursanız o size aittir. Bu mahaldeki hadisler var ve siz bunu alacaksınız. Yani demeyeceksiniz efendim bu ilim yabancı birinden geldi, buna dikkat etmeyelim. Hayır. Kim olursa olsun eğer güzel bir şey sunursa onu mutlaka alacaksınız.
Evet, cezakumullah.